Tabii döndürmüşüm elimi. Hemen. Evet, bir tane daha beyaz alacağız. Arttırma olduğu için tekrar aynı yere sarı giriyoruz. Boncuğun içinden çıktı. Evet, tekrar aynı misinamızdan geçiyoruz. Daha sonra boncuğumuzun içinden bu şekilde. Aynı şekilde geçiyorsunuz. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra tekrar arttırma yapacağız. Ve son sıramız, yani şu sıramızı şu sıramızı yapıyoruz. Hemen iki sarı alıp şöyle iki sarımı aldım. Tekrar köşedeki değil, ortadaki sarıdan geçiyorsunuz. Bu şekilde tekrar sarı aldım. Burada dört tane sarı olacak. Tekrar sarı. Şöyle dört tane sarımız oldu. Şimdi iki tane beyaz koyacağız. Bir beyaz aldım. Girdim ve içinden geçtim.
Bir beyaz aldım. Şöyle içinden geçtim. Evet, bu şekilde dört tane daha sarı koyacağım. Sarı aldım. İçinden geçtim. Sarı aldım ve geçtim. Tekrar sarı boncuğumun içinden geçtim. Tekrar aynı yere sarı. Evet, köşedeyiz. Hemen aşağıya. Şöyle aşağıya geçtim. Şimdi beyazdan da şöyle beyaz boncuğumdan da hemen sarının altındaki yanındaki sarı boncuktan da ay yanındaki beyaz boncuktan da yukarıya ve dördüncü sarı boncuğumuzun içinden yukarıya çıkmamız gerekiyor. Şimdi onun için bu işlemi yaptık. Şimdi bir tane sarımızı alıyoruz. Şöyle bir tane sarımızı aldık. Hemen önümüzdeki boncuğa girdik ve sarı boncuğumuzun içinden geçip oturtturduk. Şimdi buraya bir tane beyaz, Gireceğim. Aldım beyazımı, hemen beyazın içinden de yukarıya. Şimdi burada bir tane sarı girmem gerekiyor. Şöyle sarı boncuğumu aldım ve içinden geçtim. Çevirdim elimi. Evet, bu şekilde olduk. Şimdi bir tane sarı aldım. Hemen önümdeki misinadan geçtim ve boncuğun içinden tekrar geçtim ve boncuğumun içinden de geçtim. Evet, bu şekilde olduk. Şimdi buraya da bir tane sarı boncuk yerleştirmemiz gerekiyor. Şöyle hemen yandayım. Bir tane sarı boncuk alıp şöyle hemen yanındaki boncuktan geçtim. Hemen onun yanındaki boncuktan da geçtim. Şu ortadaki boncuğumuza geliyoruz. Bu şekilde tekli yıldızlar da yapabilirsiniz. Tekli kolye de olur. Küpe de olur. Aynı şekilde şu gördüğünüz şu koyduğum yerlere de halkalar geçebiliyor. Onun için yapıyorum yerleri. Hemen hemen bunu da ekleme yapıyorum. Misinam bu taraftaysa ben buradan öbür yıldızıma giriyorum. Bu taraftan onu da sabitliyorum. Şu şekilde yukarıdan aşağıya girerek evet sabitledim. Daha sonra aşağıya inip şöyle bu misin, misinayı da yürüterek kaybedeceğiz.
Şöyle beyazlardan indim. Bir aşağı bir yukarı yaparak da aynı yöne giriyorsunuz. Yani ipin aynı yönünde girdiğinizde misinanız belli olmayacaktır hiçbir zaman. Düğüm olarak da açılmıyor zaten. Bu şekilde yürütebilirsiniz. Hemen keselim. Evet, bu şekilde üçlü yıldızım da hazır. Şimdi aparat takımını öğreteceğim. Hemen nerelere taktığımızı da göstereceğiz. Şöyle iki tane miyuki halkam var. Küçük boy. Hemen açıyorum. Ve en üstte şöyle en üst boncuğuma koydum. Şöyle sıkıştırdım. Tekrar şöyle tekrar açtım. Bunu da ortadaki yıldızımın tam kenarına. <coughs> Şöyle de pirinç zincirim var. Kararmayan alabilirsiniz. Şöyle iki boy kestim. Birini uzun, birini kısa kestim. Şöyle uzun olanı çok az uzunluğu var. Uzun olanı bu tarafa ekledim ve kapadım.
Evet, kısa zincirimi de bu tarafa şu şekilde geçirelim. Evet, şu şekilde zincirimizi de taktık. Hemen papağanımızı büyük halkamız geçti. Şöyle kararmayan papağanlar ve halkalar var. Onlardan tercih edin. Evet, bu şekilde birleştirdik. Evet, bu tarafa da bu tarafa da bu tarafa da getirdim. Az bir zincirim var. Şöyle kararmayan bir zincir bu da. Hemen onu da aparatımla kapattım. Şu şekilde. Hemen geçirdik. İsterseniz boncuk da sallayabilirsiniz. Hemen hemen beyaz kristal. Şöyle küçük kristalim varmış. Beyaz. Şöyle küçük boy dört numara bulabildim. Şöyle çivim var. Hemen çiviyi istediğiniz şekilde şu kadar yetiyor genelde.
Kestim. Hemen karga burnumu şu şekilde yasladım. Gene geldim. Bunu tam aşağıya kadar getirdikten sonra şu şekilde giriş yapıp bu tarafa yaptığınızda bir soru işareti elde edeceksiniz. Evet, onu da kapatıyorum. Şu şekilde süsleme yapabilirsiniz. Evet, tekrar halkamızı aldık. Onu da şu şekilde geçirip kapatacağız. Evet, bu şekilde. O yanlış yere takmışım. Evet, bu şekilde olacak. Çok beğenilen bir modelim. Zincirinin de bu şekilde olması çok beğeniliyor. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. Şöyle istediğiniz renk yakışıyor. Ben genelde siyah, beyaz ve sarı giyindiğim için bu şekilde renkleri tercih ediyorum. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Tekli de yapabilirsiniz dediğim gibi. Şöyle tekli de küpem var. Bu şekilde kolye ucu da yapabilirsiniz. Tekli küpeler de yapabilirsiniz. Bu şekilde üçlü şekilde de birleştirerek güzel kolyeler elde edebilirsiniz. Şöyle kararmayan zincir kullanırsanız pirinç zincir daha güzel oluyor. Bu şekilde çok güzel olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum.